Sen bu karantinanın müzik sektörüne ve özellikle de bizim sektöre genel olarak yansımasını nasıl yorumluyorsun?
Hı hı.
Yani ne olacak? Yani siz dijitalde mi konser vermeye devam edeceksiniz? Veyahut da bir fikrin var mı?
Olmasın lütfen. <laughs> Ya buradan da buluşmak tabii ki çok güzel.
Ya.
Yani hemen bir anda bütün dinleyenlerin, takipçilerin seni buradan izliyor. Çok güzel bir şey ama hani o birebir frekansı yakalamak, işte göz göze şarkı söylemek, sen şarkı söylediğinde onlara bıraktığında o eşliği duymak çok başka. Gerçekten çok sıkıntılı bir dönem. Yani biz bir de uzun süredir bunu yaşıyoruz. İşte seninle de konuşmuştuk daha öncesinde. Hani işte müzik sektörü ilk etkilenen bir sektör olduğu için her şeyde.
Evet.
İşte biliyorsun işte yılın başında da Mehmetçiklerimizi kaybettik. Depremde birçok vatandaşımızı kaybettik falan.
Allah rahmet eylesin hepsine de.
Zamanlarda da tabii ki de müzik sektörü tamamen duruyor. Şimdi de virüs olayı çıkınca biz bayağıdır aslında çok konser yapamıyoruz. Gideceği noktayı bilmiyorum ama şu anki haberlere baktığımda biraz daha iç açıyor en azından. Biraz daha umudumuz yükseliyor. İşte 15 Mayıs itibariyle biraz daha her şeyin normale döneceği söyleniyor falan.
Hı hı.
Bir an önce bitmesini temenni ediyorum ama bu yaz sanırım biraz sıkıntılı geçer yine bizim sektörümüz adına, öyle düşünüyorum.
Değil mi?
Yani o kalabalık ortamlar, festivaller, işte konser verdiğimiz alanlar muhtemelen bir süre daha açılmaz diye düşünüyorum. Olmaz diye düşünüyorum yani.
Hı.
Bakalım kısmet inşallah olur da.
Peki Tuğba, yani bizde herkesin, yani söz sahibi olanların oturmasına ne diyorsun? Ben bunu yayınlarımda sürekli söylüyorum. Hatta geçen hafta yurt dışında, ülke ismi vermeyeceğim ama bir ülkenin tiyatrosunun devam etmesi için çalışmalara şimdiden başladığını, salonlarını açmak için işte bir çip yaratmışlar, üretmişler. O çipe koronanın işte pozitif mi negatif mi daha önceden oradaki Sağlık Bakanlığı tarafından o halk üzerindeki bütün etkisini çipe yükleyip salonlara öyle işte zamanında bu işi pozitif olup atlatanlar ve hiç korona olmamışlar olarak salonları bölme yoluna gitmişler. Bu çalışmalar var. Yani bunları okuyorum oranın medyasından ama bizde hiçbir çalışma yok.
Hı hı. Evet. <laughs> Allah'a emanet diye.
Maalesef. <laughs>
<laughs> Değil, aşı bulunsun da her şey bitsin de o zaman falan diye.
Bunu bekliyorlar. Niye bekliyorlar onu da bilmiyorum. Yani
Ya işte güzel yani insanların kendi alanlarında bir şeyler yaratmaya, bir şeyler için çabalıyor olması güzel. Bizde de yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir şeyler düşünülmesi gerekiyor. Yani ne güzel bak diyorsun ki işte konser alanlarında bir şeyler, insanları biraz daha işte aralıklı oturtarak ya da bir şeyler yaparak tekrar o sanatı canlı tutmaya çalışıyorlar.
hı hı.
İnşallah bizde de olur. Bilmiyorum yani biraz böyle bir Şöyle bir açıp bakarsak hani millet ne yapıyor, biz neler yapıyoruz diye.
Evet.
Bu çok önemli bir şey.
Hiç. Geçen Aynur Aydın geçen hafta konuktu ve MESAM'ın MÜOR1'in galiba başkanı Bülent Seyhan. Lütfen Bülent Seyhan'a söyle bir toplantı yapsın. Dün radyolar bile Skype üstünden bütün büyük radyoların patronları toplantılar yapmış. Ama bizde <laughs> hiçbir şey yapılmıyor yani.
Evet. Hiçbir şey yok.
Buradan sürekli söylüyorum artık başka da elimden gelen bir şey yok. Kendi yayınlarımda bunu ifade etmeye çalışıyorum ama kimsenin bir şey yaptığı yok.